Kazanım testi birinci sorudayız. Yukarıdaki verilen öncüllerden hangisi veya hangileri doğrudur? Eksi ikiye dört arkadaşlar. İkisi de bakın taranmış. Yani ikisi de dahil alıyorsunuz. Yani bir doğrudur. beşe on üç bölü iki demiş. Evet doğrudur. yediye sonsuz, bakın yediye sonsuz olması için şu aralığın alınması lazımdı. Yanlış. Eksi sonsuz eksi üç demiş. Şurası dörde sonsuz demiş. Şurası nedir? Yanlış. Sonra eksi dokuz bölü on altıya sıfır, yani şu aralığı demiş. Evet doğru. bir, iki ve beş oldu. Yani Ceyhan. İkinci sorudayız. Aralıklar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. X bir tam sayısı en küçük değeri eksi iki. Tam sayı dediğimizde değer veriyorduk. O zaman en küçük değeri eksi üç küçüktür kimden? Eksi iki doğrudur. Y bir doğal sayısı en büyük değeri sıfırdır. Y arkadaşlar bir doğal sayı dediğimizde yine değer veriyorduk. O yüzden bakın en büyük değeri yine kaç olabilir? sıfır küçük eşittir y küçüktür bir dediği için ne yapacağım? Burada değeri aldığımda en büyük değerim ne oldu? Ee, sıfır oldu söylenir. C, x'in alabileceği yedi farklı tam sayı değeri vardır. Bakalım. X'in alabileceği yedi farklı tam sayı değeri vardır. Gidip yerine yazabiliriz. Yine de şöyle bakalım. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört dedik. Sayıyorum kaç tane oldu? yedi tane oldu. Doğrudur. Y'nin alabileceği bir farklı değer vardır. O da sıfırdır arkadaşlar. Doğru. X'in alabileceği en büyük doğal sayı değeri üçtür diyor. Hayır arkadaşlar dörttür. Bakın eşitlik var. Cevabım Edirne. üç. Aşağıdaki verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın eşitsizlik unutmuyorum. Bu şekilde olunca köşeli parantez oluyor. Bu şekilde olunca açık parantez oluyor. Buna göre eşleştirdiğimde hangisi yanlıştır diyor. Eksi altı kapalı, yedi açık doğru. Eksi on iki açık, bir açık doğru. on dört, on bir bakın büyüktür olarak gitmiş. Biz bunu şöyle düzeltecektik. on bir küçük eşittir C küçük eşittir on dört. Yani bakın şöyle olacaktı. Yani doğru vermiş. Eksi üç büyük eşittir D büyüktür eksi dokuz demiş. Ters çeviriyorum. Eksi dokuz küçüktür D küçük eşittir eksi üç. Yani eksi dokuz eksi üç kapalı olacak. Bakıyorum. Yanlıştır arkadaşlar. Bakın buna kapalı demiş, buna açık demiş. Cevabım Denizli. E şıkkına da bakalım. E büyüktür on dokuz diyor. Evet bakın isterseniz sayı doğrusunda on dokuz dahil değil. Bu şekilde sonsuza ilerliyor. Yani Edirne'de doğru oldu.
Dördüncü sorudayız. A bir gerçel sayı olmak üzere diyor. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri. O halde şöyle çözelim bunu. dört A büyük eşittir yirmi. Her tarafı dörde bölüyorum. A büyük eşittir ne geldi? beş geldi. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? beştir. Yani cevabım Adana. Beşinci sorudayız. X bir tam sayı olmak üzere bu ifadeyi verdi bize. Eşitsizliği x'in alabileceği en büyük iki değeri soruyor. Karşıya gönder. Eksi üç x büyüktür yirmi yedi. Her tarafı eksi üçe böl. Yön değiştirdi eksiye böldüğün için. Eksi dokuz geldi. X küçüktür eksi dokuzdan, yani eksi on ve eksi on bir olarak alabilirsin. Cevabın Bursa. Altıncı sorudayız. X bir gerçel sayı olmak üzere diyor. X'in değer aralığı. Her tarafı iki ile çarpıyorum. Bunlar gitti. beş x eksi dört küçük eşittir otuz altı geldi. Eksi dördü karşıya atıyorum. kırk geldi. Her tarafı beşe bölüyorum. X küçük eşittir sekiz geldi. O halde sayı doğrusunu çizdiğimizde sekiz dahil, bakın sol tarafa doğru gidiyor. Yani eksi sonsuz virgül sekiz dahil değil, diğeri dahil. Cevabım Denizli. yedi. A bir gerçel sayı olmak üzere olduğuna göre diyor A'nın çözüm aralığı nedir diyor. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Paydaları eşitleyelim. iki ile diğerini eşitlemedim. Bunu da dört ile çarptığımda eksi iki küçük eşittir üç a eksi beş küçüktür yirmi sekiz geldi. Paydaların hepsini eşitlediğim için siliyorum. Her tarafa artı beş ekliyorum. üç küçük eşittir üç a küçüktür otuz üç geldi. Peki arkadaşlar bana A'nın çözüm aralığını sorduğu için her tarafı üçe bölüyorum. bir küçük eşittir A küçüktür on bir, yani bir dahil on bir dahil değil, yani Bursa. sekiz. A bir gerçel sayı olmak üzere sıfır küçük eşittir A küçük eşittir yedi olduğuna göre dört A eksi on üç ifadesini soruyor. dört ile çarptık. sıfır küçük eşittir dört A küçük eşittir yirmi sekiz geldi. Eksi on üç ekledik. on beş geldi. Şimdi buradan sayı doğrusunu eksi on üç ile on beş arası tarıyoruz. Yani dahil oluyor. Hepsinde dahil. Bakın arası olacak. Yani Edirne. Dokuzuncu sorudayız. K elemanı reel olmak üzere eksi yedi küçük eşittir K küçüktür beş olduğuna göre eksi üç K artı altı bölü dokuz ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamını söylüyor. Eksi üç ile çarpıyorum. yirmi bir küçük eşittir eksi üç K. Yön değişti arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Büyüktür eksi on beş geldi. Artı altı ekliyorum. yirmi yedi büyük eşittir eksi üç K artı altı büyüktür. Eksi dokuz geldi. Her tarafı dokuza bölüyorum. üç büyük eşittir eksi üç K artı altı bölü dokuz büyüktür eksi bir geldi.
Şimdi bakın ne oldu bu sayı? Kiminle kimin arasında oldu? Eksi bir küçüktür üç k artı altı bölü dokuz küçük eşittir üç geldi. Burada şunu düşünüyorum. Eksi bir ile üç arasında nedir en büyük kaç gelir? üç gelir. En küçük kaç gelir? sıfır gelir. Topladım. Cevabım Denizli. onuncu soru. A bir gerçel sayı olmak üzere A bölü sekiz artı bir ifadesini alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerin çarpımını söylüyor. sekize bölüyorum. Eksi dört küçüktür A bölü sekiz küçük eşittir sıfır. bir ekliyorum. Şimdi burada arkadaşlar değerlerin çarpımını söylüyor. En büyük değer kaç alabilirim? bir alabilirim. En küçük değer kaç alabilirim? Eksi iki alabilirim. Çarpıyorum eksi iki, cevabım Bursa. on bir. X ve Y gerçel sayı olmak üzere Y'nin değer aralığını soruyor bizlere. Gerçel sayı dediği için benzetme yapıyorum. Buradan x'i yalnız bırakıyorum. Y eksi dört bölü iki x eşit oldu. Sonra gidiyorum burada yerine yazıyorum. beş küçük eşittir y eksi dört bölü iki küçüktür altı diyorum. Burada her tarafı iki ile çarpıyorum. Düzenleme yapmam gerekiyor. Bunlar gitti. Y eksi dört küçüktür on iki. Her tarafa artı dört ekliyorum. Yani on dört küçük eşittir y küçüktür on altı geldi. Değer aralığım on dört dahil on altı dahil değil. Yani cevabım Adana. on iki. K bir gerçel sayı olmak üzere olduğuna göre altı eksi iki K'nın değer aralığındaki en büyük tam sayı değerini söylüyor. Şimdi ilk etapta bunu eksi iki ile çarpıyorum. sekiz büyük eşittir eksi iki K büyük eşittir eksi on geldi. Her tarafı artı altı ekliyorum. Şimdi düzenliyorum burada. Eksi dört küçük eşittir altı eksi iki K küçük eşittir on dört. Bana en büyük tam sayı değerini sormuştu. Bu da yani on dört, cevabım Ceyhan.